Skorer T V'den herkese mutlu pazarlar diliyorum sevgili izleyenler. Trabzonspor Başakşehir karşılaşmasının ardından Aksal Yavuz'la birlikteyiz. Hoş geldin Aksal Yavuz, nasılsın?
Hoş bulduk, iyi yayınlar, günaydınlar.
Teşekkürler. Nasılsın, iyisin? Gayet zaten iyi gözüküyorsun. Yüzüne baktığım zaman hiç iyiyim demene bile <laughs> gerek yok yani. Şimdi e, buyur.
Pozitif olmak önemlidir.
Aynen öyle, evet. Her zaman söylüyoruz pozitif olalım diye. Evet Aksal Yavuz, şimdi e, Trabzonspor bir rekor kırarak kırk altı puanla ilk devreyi kapatan takım oldu. E, öncelikle biz karşılaşma hakkında konuşalım. Çok heyecanlı bir karşılaşmaydı gerçekten. Hatta yani ben e, ilk başlarda dedim ki herhalde bol gollü geçecek dedim ama iki takım da savunmasını iyi yaptı. sıfır sıfır e, sona erdi. Neler söylersin?
Nergis, e, tam bir taktik mücadelesiydi.
Evet.
İki takım da birbirinin açıklarını kolladı.
Hı hı.
İyi mücadele vardı. Tabii bunlar e, konuşulur. E, işte o öyle oynadı, bu böyle oynadı. Fakat e, şunu artık söylemek lazım. Trabzonspor bugün kırk altı puanla bir rekor kırmışsa bunda en büyük katkısı olan dün sahada olmayan oyuncularıydı. Daha doğrusu oyuncularından bazılarıydı.
Evet.
Nwakaeme'nin olmayışı, Edgar, Hugo,
Hı hı.
zaman zaman birçok oyuncu yoktu. Yani bu da şu demektir, ideal bir on birle sahaya çıkamadılar. Ancak Abdullah Hoca'nın bir oyun anlayışı, oyun formatı, oyun aklı vardı. Bir sistemi vardı. Oyuncular olmayabilirdi. Ama o sistem, düzenli olan sistemde işler yürüdüğü için pek hissedilmiyordu. Bu güçlü takımlara karşı ister istemez biraz hissedilir. Dün bunu da gördük.
Hı hı. Hı.
Buna rağmen Trabzonspor maçı alırdı. Alışık olduğumuz Trabzonspor maçlarında alışık olduğumuz bazı hareketler var mesela. Neydi bunlar? İki sene önce görmüştük. Yine iki takım şampiyonluğa gidiyordu.
Hı.
Trabzonspor e, yedi düelin görüp de hakemin görmediği pozisyon vardı. Nwakaeme'nin Şıkırtel'le alakalı ilgili pozisyonu vardı. Bunun gibi dün akşam bir penaltı hareketi vardı. Bu maçın önüne geçti aslında.
Evet. Evet.
Yani burada e, ayaklar Mersin'e, eller tersine gitmesine rağmen bazı spor adamları buna doğal konum diyebiliyorlar.
Öyle ki Hasan Ali bile maçtan sonra yaptığı açıklamada pozisyonu hatırlayamadı. Ayaklarımdan ellerime gelen bir top var dedi. Rakip beni itti dedi. Burada baz alınması gereken e, nokta şuydu. Doğal konumda e, anlatılan bir oyuncu deniyor da Siopis'e bu top gelseydi Siopis'in neler yapacağı niye konuşulmuyor?
Hı hı.
Özetle, özetle Trabzonspor'un maçları oldular mı bir kural kitabını ortaya koyuyorlar. Olmadılar, olmayınca her şeye kör sağır. Tüm bunlara rağmen Trabzonspor'un aldığı bir puan önemli puandır.
Evet.
Çünkü yazın yediler, düzeltiyorum, yazın kazandılar, kışı yiyecekler. Bunu böyle hesaplamak lazım. Cepte bayağı bir kredi var. O yüzden altı puan alan teknik adam ve ekibini kutlarım ben.
Hı hı.
Alkışlarım.
Peki, e, şimdi karşılaşmanın sonunda Abdullah Avcı da söyledi. E, takviyeler yapacağız dedi. E, zannediyorum bir stoper takviyesi şu anda en acil olarak e, Trabzonspor'a e, lazım olan transferlerden bir tanesi. E, transferler için ne söylersin? Şimdi devre arası herhalde e, planları hazır e, diye düşünüyorum Trabzonspor'un. Dediği gibi çünkü yazın çalıştılar, e, kışın yiyorlar. Herhalde e, takviyeler yapılacaktır. Kaç transfer gelir sence, ne söylersin?
Transfer söylentilerini isim olmadan, isim vermeden daha önceki derslerimizde anlattık.
Evet. Evet.
Bunların plan ve programı yapıyor, yapılıyor. E, transferler yapılır böyle bir takıma. Şampiyonluğun en büyük adayı.
Hı hı.
Kara göründü Nergis. Kara göründü. Kolay olmayacak bu.
Evet, evet.
Hatırlayın, daha önce de size söyledim. Dedim ki millet kartopu oynarken kutlayacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız diyorlar ama bu o kadar kolay olmayacak.
Hı hı, hı hı. Tabii.
İşte şampiyon olan, olacak olan bir takıma her oyuncu gelmek ister. Niye? Tarihe geçmek isteyeceksiniz. Niye? <clears throat> O fotoğrafta yeriniz olacak. Niye? Yıllardır şampiyonluk özlemiyle yanıp tutan Trabzonsporlarla Trabzon'da ve Türkiye'nin her yerinde, hatta dünyanın birçok yerinde şampiyonluk kutlamalarında sizin de adınız anılacak.
İşte iyi oyuncu bulmak zor. Katılırım. Abi bazen e, bir cihazınız bozulur. Ararsınız, tararsınız, o malzemeyi bulamazsınız. Fakat hiç ummadığınız yerde gidersiniz bir e, dükkana. Bugünkü parayla söylüyorum. E, maddi karşılığı iki liradır. Ama o iki liralık malzeme o kadar işinize yarar ki, o kadar işinize gelir ki
Hı hı.
anlatılamaz. Nergis, seninle konuşurken tabii benim e, kafamda şey gibi çalışıyor böyle, ne derler, bilgisayarda çekirdekler var ya.
<chuckles>
Hem de dün Hamsi'nin Hamsi'nin futbolu geldi aklıma.
Muazzam. Muazzam bir oyuncu.
Birkaç çekirdekli. Bakın burada e, bilhassa yerli genç çocuklarımızın örnek alacağı yer şurasıdır. Top ayağına gelmeden beyin harekete geçiyor.
Evet.
O hareketi yapıyor o anda. Top ayağına gelmeden yapıyor. Kararı orada veriyor.
Hı hı.
Yani Rize'ye bakarken Giresun tarafına top attı. Ve
<chuckles>
İstanbul'la alakalı söyleyeyim. Eminönü'ne bakarken Beşiktaş'a pas attı. Üsküdar'a pas attı.
Evet.
Bir de o kadife ayaklardan çıkan sihirli paslara dikkat çektin mi? Gördün mü?
Evet.
İşte benim bu ülkeme yabancı oyuncu alınacaksa, yaşlı da denilse bile bu oyuncuları alıp getireceksin. O genç fidanlara bu çocuklar, çocuklar o tip futbolcuları örnek alır.
Evet, tabii.
Başka özelliği daha vardı Hamsi'nin. Bu sezon başından beri var da lider, lider, lider. Trabzonspor gibi lider bir oyuncu.
Evet.
Keyif alarak seyrettik.
Çok.
Eksik olan yerleri tamamladılar.
Evet.
Trabzonspor, şunu söyleyeceğim.
Buyur.
Dün akşamki beraberlik kafalarına takmasın. Penaltı takılır. Ama kırk altı puan müthiş bir başarı. Müthiş bir başarı. Tekrar kutluyorum çocukları.
Peki sevgili Aksal Yavuz, e, Dorukhan için neler söylersin? Dorukhan da son haftalarda artık biraz daha arttırdı performansını. Yavaş yavaş artık e, o da herhalde, e, vallahi tabii bilemeyeceğim Abdullah Hoca'nın kararı ama e, on bir için yazılacak gibi ismi duruyor performansıyla, bilemiyorum ama sen neler söylersin Dorukhan'ın performansıyla alakalı?
Ya Dorukhan'ın performansıyla <laughs> alakalı ben size olumsuz bir şey söylesem Allah taş eder beni.
<laughs>
Sağ, sahanın hangi tarafına koyarsanız oynuyor.
Hı hı.
Bakın size az önce ne dedim? Trabzonspor sezon başından beri birçok maça ideal kadroya çıkmadı Nergis.
Evet, evet, evet.
Burayı kimse atlamasın.
Hı hı.
O yüzden hele ikinci yarı, ligin ikinci devresinde ama ama herhalde e, şey de söyledi, hoca da söyledi, Abdullah Hoca da söyledi maçtan sonra ön tarafa da oyuncu alınacak, alınması gerekir. Şu anda ilk etapta üç tane oyuncu lazım Trabzonspor'un.
Hı hı.
Bunlar alındığında e, çok daha farklı, keyifli bir Trabzonspor seyredeceğiz. En azından e, önümüzdeki yılın planlamasının başlangıcı da olacak.
Evet, evet. Ya bir de, e, dediğin gibi şimdi birçok oyuncu da zannediyorum milli takımına gidecek. E, o yüzden, e, güzel takviyeler yapacaktır Abdullah Hoca diyelim.
Trabzonspor on puan bandında ligi lider bitirir. Ama maalesef, maalesef hep dile getirdiğim bir mevzu vardır.
Hı hı.
Ee, Trabzonsporlular sevinçleri ve üzüntüleri çok uç noktalarda yaşıyor.
Hı hı.
Bir gün bakıyorsunuz var ya şampiyon olduk. Bir gün bakıyorsunuz küme düştük. Veya küme, küme düşme adayı e, bir tanesi oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Ya bazen öyle bir oluyor ki doksan artıları oynuyorsunuz. Maç bitmemiş oluyor.
Hı hı.
Birkaç dakika bitmiyor.
Evet.
Ama siz bitmeyen birkaç dakikanın olduğu bir alemde on hafta, yirmi hafta sonrasını erkene çekmek gibi bir durum oluyor. O yüzden hafta hafta bakmak lazım, maç maç bakmak lazım. Sakin ve yerden de oynamak gerekir. Çok fazla da tarihlere aldırmamak lazım. Ya kardeşim, şimdi ya görmüyor musun Trabzonspor lider? Yayıncı kuruluşun gelir gider hesabını yapan spor adamları oldu bu memlekette.
Evet, evet.
Ama aynı kafalar, aynı zekalar dün akşam diyelim ki Başakşehir Trabzonspor'u yendi. O durumdan mutlu olurlardı. O zaman demezdi ki ya Başakşehir Trabzonspor'u yakalıyor, yayıncı kuruluşun dekodörleri iade edilecek.
<chuckles>
Sevgili Nergis, Trabzonspor'un şampiyonluğa gitmesinden bazı kesimler rahatsız oluyor. Anlayın. Çünkü önümüzdeki yıllara da damga vuracak.
Hı hı.
Bu kadar basit. O yüzden yayının başında diyorsun ki bana Aksal abi yüzün gülüyor. Nasıl gülmesin? Trabzonspor lider. Trabzonspor'un şampiyon olmasını istemeyen o zekaların ne kadar üzüldüklerini tahmin edebiliyorum. <clears throat> Biz de yıllarımızı verdik bu işlere.
Hı hı.
Futbolun içerisinden geliyoruz. Neyin ne olduğunu çok iyi görüyor ve tahmin ediyoruz. Onlar algılarına devam etsinler. Trabzonspor'da emin adamların hedefine gidiyor.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Aksal Yavuz. Ağzına sağlık. Kıymetli düşüncelerini bizlerle paylaştın. Tekrar tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek ümidiyle.
Hoşça kal. Sevgili izleyenler, Trabzonspor Başakşehir karşılaşmasının ardından Aksal Yavuz'la birlikteydik. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.